Bu motorumuzun kendi selektörü. Bu da sis farımızın selektörü. Dilerseniz sarıdan da selektör yapabilirsiniz. Dilerseniz beyazla da selektör yapabilirsiniz. Hepsi uygun takipçileri, bugün de bir çekimle beraberiz. Motorumuz Yamaha Xmax dört yüzlük iki bin on beş model. Ee, artık bağırmıyorum. Biraz paraya kıydım. Mikrofon aldım. Size ayrıntılı bir çekim göstereceğim bugün. Ee, motorumuza uyguladığımız aksesuarları anlatayım. Yeni nesil uzun ve yakın sarı ve beyaz sis farımızdan bağladık. Üçlü marin tuşumuzu bağladık ve arkaya uçak kanadı çakarımızı bağladık. Aslında e, bu müşterimiz uçak kanadı bağlamaya geldi sadece. Ama e, sisleri görünce bu sislerden de taktırmak istedi. E, sis, modül, düğme. Bunu da bağlamış olduk. Her zaman olduğu gibi açtığımızda direkt yanabilir. E, dilersek sarıdan selektör yapabiliriz. Dilersek beyazla selektör yapabiliriz. Birazdan size ışıklar kapalıyken motorun kendi e, selektörüyle hani verdiği ışık gücünü ve bizim sislerin verdiği ışık gücünü de göstereceğim. Dilersek selektör yapabiliriz dedik. Dilersek tuşlarımıza beş saniye basılı kaldığımızda direkt çakar moduna alabiliriz. Bu da nerede bıraktıysak oradan devam ediyor. Tabi değiştirebiliyoruz.
İstikametine bizim oralar, çünkü sizin rapinizi almışlar karalar.
dokuz modlu yani ürünümüz.
Kara kutu benim içimdeki müzik, dilimdeki şiir, elimdeki asa vurup ayırsam sizi de bir tarafa. Yine bir tarafa ol ve geri kafalı bol. Bin yalanla kandırırlar, çoğu kapalı yol.
Evet. Size yakından bir çekim göstermek istiyorum.
Yok çözümü olamaz, ister herkes bir şey ama neden rahatı bozmaz. Kuralları yazılı boş verin sanatı, suratı bozar iki ritim ve de sözlerin anlamı. Benim gözlerim kananır gece yazarım uyanır bir de dünleri salladım. Yüzünüz kalmadı.
Bunları buraya yerleştirdik. Hem güzel görünsün, hem de yani sis bağlanıp bağlanmadığı belli bile olmuyor. X-Max'lere genellikle oraya bağlıyoruz. Marin tuşumuz.
Uzun yıllarımız baya patika. Şaşırırsın benim sanki katana. Kuralları boz yine poz için poz rap. İstedikçe dilimdeki cümlelerim bana doz. Hadi hadi koş ritim yine bizde fırtına gibi ezer geçer esip geçen benim rüzgar tipim. Kimi bilir kimi söyler kimi duymaz bile kibir için Bebeleri kurtar gelip. Benim hicim benim hicim kimin için deli bir şey. Bunların da birisini bulamadık. İşe göre işi gören işi gören keşiflerden dönen benim için hiç. Ama inan ki senin peşindeler. İşimiz bu, moruk işimiz bu, işimiz gücümüz bizim işimiz bu. İşimiz bu, işimiz bu, işimiz bu, moruk işimiz bu, işimiz gücümüz bizim işimiz bu. İşimiz bu, işimiz bu,
Şimdi size motorumuzun kendi selektörünü göstereceğim. Bu motorun kendi selektörü, orijinal, orijinal Xmax selektörü. Bu da sis farımızın kendi selektörü. Aradaki farkı görün diye bunu göstermek istedim. Bu motorumuzun kendi selektörü, bu da sis farımızın selektörü. Dilerseniz sarıdan da selektör yapabilirsiniz. Dilerseniz beyazla da selektör yapabilirsiniz. Bu da motorun kendi selektörü. Bu da sis farımızın selektörü. Sislerimize şöyle bir modül bağladık. beş saniye basılı kaldığımızda direkt çakar modülüne kaldığı yerden devam ediyor. Bir de size uyguladığımız kedi gözünü göstermek istiyorum. Direkt beş saniyede bir kendi kendine çakıyor. Frene bastığımızda ise olay bu. Bizi fark etmelerini sağlıyoruz. Müşterimiz bunu taktırmaya geldi ama sis farından <laughs> sis farını görünce sis farını da taktırmadan yapamadı. Ürün bu.
Uygun takipçileri, motorumuza yaptığımız aksesuarları size ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Ee, çakarı her zaman dediğimiz gibi e, milleti rahatsız etmek için değil, biraz aşağıya veriyoruz. Sadece bizi fark etmelerini sağlıyoruz. Bu ürünün ne kadar uzağa e, verdiğini daha önceki videolarımda göstermiştim. Yani üç yüz dört yüz metre rahat rahat bir çekim gücü var. Onun için bizi fark etmeleri daha kolay oluyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki çekimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Uzun yollarınız bana patika. Şaşırırsın dilim sanki katana.